Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala rasulillah Normal olarak zaten namaz, oruç, Kur'an okumak, Allah için yaptığımız işler ölüm ve ölümden sonrası için hazırlık sayılır. Ama özellikle yüzde yüz ben ölüme hazırlık için yani mezarda azap çekmemek için, ölüm akıbetinin hayır olması için neler yapsam faydalı olur sorana Cevabımız şudur. Diyoruz ki bir kere ölümü zikreden Müslüman olmak lazım. Ölümü unutturan şeylerden uzak olmak gerekir. Burada biz cenaze namazı kılınan, cenazenin mezara konduğu pozisyonlarda bile insanların eğlenceli görüntülerinin ne kadar kötü olduğunu hatırlatmış olalım. Üçüncü olarak buna çok dua etmek lazım. Özellikle namazların hemen akabinde kabir azabından Allah'a sığınmak lazım ve müslüman hüsnü zan sahibi olmalı. Yani Allah bana o gün rahmet eder. Kusurumu mağfiret eder diye hüsnü zan taşımalı. Zikir çok önemli. Kelime-i tevhid zikri. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber gibi zikirler çok önemli ve günahlardan tövbe etmiş olmak lazım. Tövbe edilmemiş günahlar çok büyük bir felaket. Özellikle de kul hakkı. Mezara kul hakkı olmadan gitmeye hazırlıklı olmak lazım. Allah'ın izniyle mezar cennet bahçelerinden bir bahçe olarak bizi bekler o zaman. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.